Sevgili kardeşlerim, kelime-i şehadet İslam dininin iman esaslarının özü ve özetidir. Kelime-i şehadetin orijinal ifadesi şöyle: Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh anlamına gelince, ben Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına kesinlikle inanırım. Ve ben Hazreti Muhammed'in Allah'ın kulu ve elçisi olduğuna şüphesiz olarak iman ederim. Sevgili kardeşlerim, açıkça anlaşılacağı üzere kelime-i şehadet iki ana esası içermektedir. Bunlardan biri Allah'a iman, yalnızca onun mabut olduğuna, yalnızca onun emirleri ve yasaklarına göre hayatın yaşanması gereğine iman ve de Hazreti Muhammed'in Allah'ın kulu, evet kulu ve de insanlığa gönderdiği peygamberi, bir diğer anlatımla elçisi olduğu gerçeği. Peygamberimiz Efendimiz İslam dininin iman esaslarının özeti olan kelime-i şehadeti bize anlam olarak öğretmişler ve yüce dinimizin inanç esaslarının kelime-i şehadetle özetlenebileceğini öğretmişlerdir. O konumuzla alakalı hadislerinde şöyle buyururlar. Her kim kelime-i şehadet getirerek Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına ve Muhammed'in onun elçisi olduğuna iman ederse Allah onu cehennem ateşinden beri kılar. Bir diğer hadislerinde sevgili Peygamberimiz şöyle buyururlar. La yemutu abdun yeşhedü en la ilahe illallah ve enni Resulullahi sıdkan min kalbi sümme yuseddid illa zâlike fil cennet. Bir kişi yürekten inanarak kelime-i şehadet getirir. Yani Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına ve benim Allah'ın elçisi olduğuma iman ederek ölür ve inancı sonrasında İslami çizgi üzerinde kalma arzusunu da ishar ederse o kişi cennete girer.